Kerem abi nasılsın?
Eyvallah, sağ ol, sen nasılsın? Herkese merhaba. Şimdi otuz bini geçtik YouTube'da. Geleneksel her on binde bir çekiliş. Gerçi ben yirmi binde yapmamıştım herhalde. Her neyse. on bin yirmi bin parasını biriktirdim. Şimdi otuz binde güzel bir hediye vereceğiz çekiliş ile. Yani aslında kask falan tarzı bir şey düşünmüştüm ama hani kask değil de böyle üç tane orta halli böyle S C Cam tarzı kamera alıp da hani en azından bir kişi değil de üç kişi kazansın diye düşünüyorum. Daha henüz kararını vermedim. O yüzden çekilişi yapmıyorum. Ama bakalım, yani kararı verdikten sonra eee, çekilişi de yapacağız. Çekiliş YouTube ve Instagram genel olacak. Çekiliş olduğu zaman ben size Instagram üzerinden tekrar buradan haber vereceğim. Çekilişte ne vereyim diye sorduğumda, yani düzgün düzgün demeyeyim de makara için herkes motor, M T sıfır dokuz, altı yüz R vesaire falan diyenler oldu. Mantıklı olanlar, bir tane arkadaşımız yazmıştı. O bayağı mantıklı. Anlaşmalı olduğum bir yerden atıyorum üç yüz liralık hediye çeki. Yani o adam oraya gidip isterse üç yüz lira <clears throat> indirimli bir kask alır kendine. İsterse üç yüz liraya herhangi bir şey alır. Eldiven alır veya ucuz M T'nin kasklarından alır. O tarz bir şey olabilir. O benim kafama çok yattı. En azından kaskı olan bir adama kask vermektense veya montu olan bir adama mont vermektense o tarz bir hediye çekiyle beraber istediği şeyi, eksik olan şeyi alabilir. Bu bir aksesuar olabilir veya e, ekipman olarak olabilir. Mesela bana üç yüz lira veren yok, o yüzden eldiven mont alamıyorum.
Şaka şaka. Arkadaşlar normalde dün montumu giyindim <clears throat> ama bugün montumu giymememin sebebi dün akşam montu dükkanda bıraktım. Ondan dolayı bugün montsuzum. Yani üstüme başka bir mont giyseydim dönerken iki montla dönemeyeceğimden dolayı bugün mont, montsuz gidiyorum. O yüzden herhangi bir aksiyon yapmadım. Yavaş yavaş gidiyorum. <clears throat> Sakin sakin. Ducati e, Multi, ne multisi ya? Aklım hep multide kalmış. Ducati Hypermoto. E, bunun da tanıtım videosu tarzı vlog çektim. E, yayınlayacağım inşallah. Çünkü onun editlemesi falan uzun sürecek. Bayağı kesik kesik videolar çektim İstanbul Park'ta. Onu yayınla, yayınlayacağım en kısa zamanda. Öncesinde YouTube'a video yüklemediğim için hem bu çekilişi duyurayım, hem de en azından YouTube'da video olsun diye bunu çekeyim dedim. Bu arada EcuFast'te çalışmaya başladım. EcuFast zaten benim sponsorumdu biliyorsunuz. Ana sponsorum. Ee, kendileri okey zaten sponsorluk yapıyoruz vesaire. En azından gel burada mobil işlerini yap dediler. Artık EcuFast'in dışarıdaki işlerini yapıyorum. Yani işte siz aracınıza yazılım attıracaksınız mesela. Beni çağırıyorsunuz. Ben gelip sizin yerinizde aracınıza yazılım atıyorum. EcuFast'e uğrayan, yani EcuFast'te çalışmaya başladığımı duyanlar uğramaya başladı. Bu güzel oluyor. İsteyenler gelebilir. Tabii böyle akın halinde değil de hani tek tek <laughs> gele-, gelebilirsiniz. EcuFast Haramidere şubesindeyim ben. Otoport'ta arkadaşlar. Otoport C kapısı girişinde. Eğer ki aracınıza da yazılım attırmak, yakıttan tasarruf ve e, gücü yükseltmek isterseniz bana danışabilirsiniz. Bizzat ben gelip atıyorum zaten aracınıza yazılımı. Aracınız teker yapıyor ben yazılım attıktan sonra. <laughs> Dediğim gibi bu. Fazla uzatmayayım videoyu. Ee, vlog zaten bunun vlog gelecek. Tek teker vesaire falan tabii yaptık. Instagram'dan takip edenler zaten görmüştür. Instagram Kerem A Hero. Takip etmenizi öneririm. Genellikle en çok videoları orada paylaşıyorum. Kısa videoları. Böyle e, teker yapmaya başladığım günden bugüne ufak ufak videolarımı birleştirip bir tane YouTube videosu yapmayı düşünüyorum. Bunu da bir tane e, bir arkadaşımız tavsiye etti. Gayet kafama yattı, çok mantıklı. Eskiden bugüne neler değişmiş göreceğiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, Instagram'da, Facebook'ta, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.